Zülal Kalkandelen, helalleşirken mağdur etmek. Kemal Kılıçdaroğlu, üç gün önce sosyal medya paylaşımlarıyla, Cumhuriyet değerlerine aykırı söylemleri yaygınlaştırdığı C H P Genel Başkanlığı dönemini ve Erdoğan'ın bir beş yıl daha iktidarda kalmasına yol açan altılı masayı savunmak için birçok görüş açıkladı. Kendisi C H P'yi ortanın sağına çekerken laikliğin de hançerlenmesine yol açtığı için epeydir eleştiri oklarının hedefinde. Açıkladığı görüşlerde eleştirilecek çok husus var ama ben bugün yıllardır yirmi sekiz Şubat'ı diline dolamasının üzerinde durmak istiyorum. Darbelerle, yirmi sekiz Şubatlarla, faili meçhul cinayetlerle, idamlarla yüzleştik, cümlesini kurmuş Kılıçdaroğlu. Geçmişte yaşananları tam olarak bilmeyen bir genç bunu okusa, yirmi sekiz Şubat'ı darbe sanır, faili meçhul cinayetlerle ve idamlarla dolu bir süreç gibi düşünür. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi, bir darbe tarihi değil, Başbakan olarak Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan ile Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak Tansu Çiller'in de katıldığı Milli Güvenlik Kurulu toplantısının tarihidir. yirmi sekiz Şubat kararları nedir? Kısaltarak temel önerileri yazarsak, laiklik ilkesi titizlikle uygulanmalı. Devrim yasalarını ihlal eden dergahlar kapatılmalı. Anayasanın yüz altmış üçüncü maddesinin kaldırılmasının yarattığı hukuki boşluklar, irticai akımların ve laikliğe aykırı tutumların güçlenmesine yol açmıştır. Bu boşlukları telafi edecek yasal düzenlemeler getirilmeli. Eğitim politikalarında yeniden Tevhid-i Tedrisat Kanunu ruhuna uygun bir çizgiye gelinmeli. Temel eğitim sekiz yıla çıkarılmalı. Toplumsal ihtiyacın fazlası olan İmam Hatip okulları, meslek okullarına dönüştürülmeli. Kökten dinci grupların kontrolünde olan Kur'an kursları kapatılarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda düzenlenmeli. Devlet dairelerinde ve belediyelerde kökten dinci kadrolaşmanın önüne geçilmeli. Cami yapımı gibi dini konuları siyasi amaçlar için istismar etmeye dönük olan her türlü davranışa son verilmeli. Pompalı tüfekler kontrol altına alınmalı ve gerekirse pompalı tüfek satışları yasaklanmalı. İrticai faaliyetlere karıştıkları için T S K'daki görevlerine son verilen subay ve astsubayların belediyelerde istihdam edilmelerinin önüne geçilmeli. Tarikatların denetimindeki finans kuruluşları ve vakıflar aracılığıyla ekonomik güç haline gelmeleri dikkatle izlenmeli. Laiklik aleyhtarı yayın çizgisi olan T V kanalları ve özellikle radyo kanallarının verdikleri mesajlar dikkatle izlenmeli ve bu yayınların anayasaya uygunluğu sağlanmalı. Milli Görüş Vakfı'nın bazı belediyelere yaptığı usulsüz para transferleri durdurulmalı. Ne darbedir ne muhtıra R P ile Doğru Yol Partisi koalisyon hükümeti, bu M G K toplantısından yaklaşık beş ay sonra istifa etti.
Dönemin Cumhurbaşkanı Demirel, Erbakan'ın istifası üzerine yeni hükümeti kurma görevini Çiller'e vermedi, hükümet bu nedenle düştü. T S K'nin yirmi sekiz Şubat döneminde baskı uyguladığını düşünebilir ve bunu eleştirebilirsiniz. Ancak bazı gerçekleri de dile getirmeniz gerekir. yirmi sekiz Şubat, Soğuk Savaş döneminin Türkiye'de sona erdirilmesinin sonucudur. O dönemde komünizmi şeytanlaştırarak Orta Doğu'da yayılmasını önlemek isteyen A B D, karşısına siyasal İslam'ı koymuş, tarikatları destekleyip dinci siyasetin önünü açmıştı. Soğuk Savaş'ın S S B'nin yıkılmasıyla sona ermesinden sonra, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nden komünizmin baş tehdit olmaktan çıkarılıp yerine irtica ve bölücülüğün koyulmasının nedeni budur. yirmi sekiz Şubat ne darbedir ne de muhtıra. Alınan kararlar hukuk düzeni içinde kalmış, darbelerde olduğu gibi tutuklamalar, siyasi davalar olmamıştır. Kılıçdaroğlu, yirmi sekiz Şubatçıların açtığı yaraları kapatıp helalleşeceğiz derken, Türkiye'de seksen yaşını aşkın ve ağır hastalıkları olan komutanlar, sahte delillerle açılan yirmi sekiz Şubat kumpası yüzünden dokuz yüz altmış sekiz gündür hapiste ölümü bekliyor, elverişsiz sağlık koşullarına karşın hakkında, cezaevinde kalabilir, raporu verilen emekli Korgeneral Vural Avar hapiste can verdi. Birileriyle helalleşirken başkalarını mağdur etmemek ve gerçekleri çarpıtmamak gerekir.